Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle örmesi çok zevkli, çok kolay bir model paylaşacağım arkadaşlarım. Modelimiz o kadar kolay ki örgümüze yeni başlayan arkadaşlarımızın da kolaylıkla yapabileceği bir model. Onun için şöyle bir ipim var arkadaşlar. Alize Cotton Gold. Şöyle bakalım. yüz gram üç yüz otuz metre uzunluğunda, metre mi yazmışlar? Evet. Ee, şöyle bebe yünü, çok güzel bir ip arkadaşlarım. Gerçekten çok güzel bir ip. Bu ipimizden amigurumi de yapabiliyorsunuz. Rengi çok hoşuma gittiği için aldım. Şişlerimiz de ona uygun üç buçuk milimlik şişler arkadaşlar. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Evet arkadaşlar, modelimiz iki ve ikinin katlarıyla ilerliyor. dört sırada tamamlanıyor. Gerçekten hem basit hem de bir o kadar gösterişli. Daha önce ben e, normal yünden ördüm. Hani ören bayanın normal yünlerinden. Onda bile çok güzel durdu. Bakalım bu ipte nasıl duracak. Evet, ipimizin ucunu bulalım. Beraber başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi buldum. Şişlerimin ikisini beraber e, tutup o şekilde başlıyorum. Ben sizler isterseniz tek şişle de başlayabilirsiniz. Ama çift şişle başladığımız zaman alt tarafı sıkı kasıntı yapmıyor arkadaşlar. Bu şekilde daha kolay oluyor. Daha güzel oluyor pardon. Evet, iki ve ikinin katları dedim. Ben sizlere gösterebileceğim kadar ilmek atacağım. Sizler ne örmek isterseniz ona göre iki ve ikinin katlarını ilerleyebilirsiniz. Şimdi iki, dört, altı, yedi, şöyle sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz ilmek yeterli bana. iki de kenar ilmeği koyayım. on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu şekilde. Şişimizin tekini çıkartıyoruz ve e, isterseniz lastik yapın altına, zaten modelimizde lastik de var. İsterseniz hemen direkt başlayabilirsiniz ama ben hemen bir lastik yapacağım iki sıra, ondan sonra modelimize başlayacağım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir düz, şöyle bir ters, bir düz, bir ters olarak devam edeceğim. Bir düz, bir ters. Şu şekilde biraz bulanık gösteriyor galiba. Bir düz, bir ters.
Bir de kağıdı çıkartamadım arkadaşlar. Onu şu şekilde dursun. Ters mi yaptık en son? Evet. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak devam ediyoruz. üç sıra örsem yeterli arkadaşlarım. Şöyle bakın. Şimdi bu ikinci sıra lastiğim. Bir kere daha gidip geleceğim. Düzlerin üstüne düz, terslerin te-, üzerine ters örüyoruz. Evet arkadaşlarım, şu şekilde toplamda üç sıra lastik ördüm. Şimdi beraberce modelimize geçiyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada hemen hiç artırma falan yapmadan iki ilmeğimizi bir örüyoruz. Karşımıza gelen iki ilmeğimizi yine bir örüyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi ikişer ikişer öreceğiz bu sırada. Birinci sıra ön yüzdeyiz. İki ilmeği beraber örüyoruz. Yine aynı şekilde iki ilmeği beraber örüyoruz. Yine aynı şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde bütün iki ilmeklerimizi bu şekilde beraber öreceğiz arkadaşlar. Gerçekten model o kadar şık duruyor ki. Evet, son iki ilmek ve kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. Bu şekilde ilk sıramızı ördük. Bütün ilmekleri ikişer ikişer ördük, bire düşürdük. Şimdi ikinci sıra arka yüzündeyiz arkadaşlarım. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Burada iki ilmeğin arasından şöyle bir ilmek çıkartıyorum. Onu çıkardıktan sonra ilmeğimi, sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyorum ve sıradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarttım, düz olarak ördüm. İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum ve düz olarak örüyorum. Bu şekilde ikinci sıramızı da örmüş oluyoruz. İki ilmeğin arasından hemen bir ilmek çıkartıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Son kenar ilmeğin arasından da çıkartıyoruz. Pardon, kenar ilmeği ve normal ilmeğimizin arasından ve kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Evet, bu şekilde modelimizin ikinci sırasında ördük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi burada bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Üçüncü sıramızdayız. Sıradaki bütün ilmeklerimizi şu şekilde düz olarak örüyoruz. Şöyle. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz arkadaşlarım.
Ve kenar ilmeğimi ters örüyorum. Bu şekilde üçüncü sıramızda ördük. Dördüncü sıra ve arka yüzdeyiz. Model kendini ördükçe gösterecek arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bakın şu şekilde. Burada ilk ilmeğimizi düz örüyoruz. İkinci ilmeğimizi ters. Yani bir düz, bir ters olarak devam ediyoruz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Ve son sıramız burası. Dördüncü ve son sıramız. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. İlk modelimizi kurduk. Dediğim gibi model kendini ördükçe gösterecek. Şu an bu şekilde görünüyor bakın. Gerçekten çok hoş bir model. Dilerseniz hemen bir kere daha beraber kuralım. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyorum. Sıradaki iki ilmeğimizi ilk sıramızda beraber örüyoruz. Düz olarak. Bu şekilde. Yine iki ilmeğimizi beraber örüyoruz. İki ilmeğimizi beraber örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. Hem hızlı ilerleyen hem de çok basit ve gösterişli bir model arkadaşlarım. İki ilmeğimizi beraber örüyoruz ve kenar ilmeğimizi ters örüyoruz. Ve sıra sonuna geldik. Neden böyle yapıyor arada bilmiyorum. Telefonla çekiyorum ben videolarımı, bulanıklaşıyor ara ara, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci modelimize başladık. İkinci modelimizin ikinci sırasında evet ipimiz düğüm oldu. Hı. Ben hemen açıp döneyim arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, ikinci modelimizin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve iki ilmek arasından şöyle boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz. Sıradaki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İki ilmek arasından boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz. Sıradaki ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. İkinci sıramız. Yani az önce ön tarafta kestiğimiz ilmekleri yerine getiriyoruz. Sayımız yine aynı oluyor arkadaşlarım. Evet. Ve kenar ilmeğimiz. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Üçüncü sıra ön yüzde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz öreceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve sıradaki bütün ilmeklerimizi çıkardığımız ilmek de dahil hepsini bu şekilde düz olarak örüyoruz sıra sonuna kadar.
Burada çıkardığım ilmek diğer ilmeğimin üzerine atlamış. Evet arkadaşlar. Sıra sonuna geldik ve kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde bakın model kendini göstermeye başladı. Arka sıra ve son sırasındayız arkadaşlarım. Burada ilk ilmeğimizi düz örüyoruz. İkinci ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters olarak dördüncü sıramızı ve son sıramızı yapmış oluyoruz. Modelimiz bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. Bu modelden neler yapabiliriz? Bu modelimiz her örgü türüne gidebilecek bir model. E, berelere yapabilirsiniz, şapkalara yapabilirsiniz. Ondan sonra bebek kıyafetlerinize yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlarım, bakın gerçekten çok hoş duruyor. Bu ipimize de yakıştı. Şimdi size daha önce örmüş olduğum, dediğim gibi normal yünden ördüm. Onu da göstereyim bakın. Bunda daha da şık duruyor şu şekilde. Çok güzel duran ve çok basit ilerleyen bir model. Arka tarafı da bu şekilde arkadaşlarım. Evet, bebek yelekleri yapabilirsiniz, bebek takımları yapabilirsiniz, şallarınızda kullanabilirsiniz, battaniye örebilirsiniz, şapka, atkı, bere, anne yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşunuza gider arkadaşlarım. Hem de çok basit, dediğim gibi çok hızlı ilerleyen bir model. Yani bir bebek yeleğini yakadan başlayan yeleklerde de kullanabilirsiniz. Şu şekilde bakın aşağı doğru duruşu. Evet arkadaşlarım, İnşallah başarılı bir video olmuştur. İnşallah beğen, beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.